Bugünkü tanıtacağımız ürün ayakkabı kurutucusu diye geçiyor. Ürünün açılımını yapalım. Böyle bir kutunun içinde geliyor. Ürünün birkaç tane rengi var. Tabii bu renk olayı, yani ben şahsen takılmıyorum. Pembe olsun, mavi olsun. Yani sonuçta bu kendi üzerimizde taşıyacağımız bir ürün olmadığı için renk olarak fark etmiyorum. Tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Normal prize takıyorsunuz bu ürünü. Kablosunu buradan açıyorsunuz ve bunu ayakkabınızın içine yerleştiriyorsunuz. Bu tabii ayakkabının ebatına göre uzayıp kısalabiliyor. Bunun içinde rezistans var. Özel bir rezistans tabii bu. Isı veriyor. Isı verdiği için içindeki şey buhar olarak buradan çıkıyor ve ayakkabı ıslaksa eğer ayakkabıyı kurutuyor. İsterseniz bir tanesini takayım, görün. İçindeyken uzatma işlemini de yapabilirsiniz. Eğer sığıyorsa şu şekilde uzatıyorsunuz içinden. Kablosunu bu şekilde sokuyorsunuz ve görüyorsunuz ayakkabı bu şekilde kurutucusu içinde. Tabi buradan biraz daha açabilirsiniz. Şu anda tam ucuna kadar değiyor. Dediğim şekilde ayakkabı kurutucusu.